Bu videoda Minecraft'taki tüm iksirleri elde edeceğim ve iksirler için ise özel bir bölge inşa edeceğim. Daha fazla bu tarz sorular için aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı ihmal etmeyin. Yorumlarınız çok önemli dostlar. Beğenileri de ihmal etmezseniz çok çok iyi olur. Uzun yıllardır Minecraft oynuyorum ve bu oyunda kullanmadığım tek bir şey var. O da iksirler. Yani bir iki kez kullanıyorum. Zombi köylüleri köylüye dönüştürürken diğeri de görünmez iksiri yapıp piramidin orayı lootlarken falan kullanıyorum. Onun dışında hiçbir şekilde iksirleri kullanmıyorum. Yani bazen belki ateşten direnç işime yarıyor. Onun dışında hiçbir işime yaramıyor. Bu bölümde Minecraft'ın içerisinde bulunan tüm iksirleri ve bunun gibi nasıl üreteceğimizi, neler yapabileceğimizi gösteren bir video olacak ve ben de böylelikle iksirleri öğrenmiş olacağım. Bunun için bir build var aklımda. Bir build yapmayı düşünüyorum. Daha doğrusu bir bölge yapmayı düşünüyorum. Orası da burası olacak. Şu yapıyı yaparken burayı çok güzel olduğunu ve burayı değerlendirmem gerektiğini söylemiştim. Burayı da çok güzel bir şekilde değerlendireceğiz. Yapacağım build de bu olacak. Yapay bir bölge, hani Minecraft'ın içerisinde bulunmayan bir bölge, biyom yani ve bu biyomun olduğu bölgeye şöyle bir bina, böyle bir dünyada göstermek daha mantıklı olacağını düşündüm. O yüzden yapıyı buraya hemen getirdim. Dışarısı hemen ayarlanabileceğimiz, hemen kolayca bulabileceğimiz işte kerpiçler, bazalt, damla taşı pardon ne bazaltı ya, podzollar, işte bu koyu meşeler falan, bunları hızlı hızlı bulabiliriz. Bunlar bulabileceğimiz kolay bloklar. Asıl sıkıntı bu binada. Bunun da sebebi hem burada bir çimento istemesi. Zaten dioritleri toplamak hani birazcık zor açıkçası. Çünkü açık bir maden bulacağım ve orayı kazacağım falan. Biraz zor ama halledilebilir. Şöyle üç yüz altmış derece bakacak olursak yapıya bence gayet güzel. Hem de böyle bir karanlık bir temadaymış gibi burası, hani bu cadıların olduğu bölgeymiş gibi mesela düşünürsek içeri bir de cadı atarız, çok daha güzel olur bence. İçerisi gayet büyük. İçeriye her türlü büyü yerlerini yapabiliriz. İşte önce toplama alanları, işte nether wart'ları kastığımız yer. Ufaktan bir şeker kamışı yaparız falan filan, böyle küçük yerler hemen elde edebilmek için şeker kamışlarını. Bir de buranın üst katı var. Üst katı da asıl bizim bence iksir işlerine gireceğimiz yer olacaktır. Şurası. Burası bizim asıl iksir işlerine girdiğimiz, yani craft'ını yaptığımız bölge olacaktır. Yapı bence çok güzel. Gayet güzel bir yapı. Tek sıkıntısı dediğim gibi tekrardan ayrı bir biyom gibi buraya yapacağımız için şuralar için falan filan. O doğru, şu taşları da bile gideceğiz. Kumlarını kıracağız falan filan. Evet, baya baya bir şey lazım buraya da. O zaman ilk öncelikle şuradaki bütün ağaçları bir kırayım. Ağaçları kırdıktan sonra buradaki yapıyı artık buranın üzerinde dümdüz bir şekilde mi inşa ederim ki büyük ihtimal burayı dümdüz bir şekilde inşa eder. Ardından doğallaştırırım gibi. Çünkü öbür türlü bu yapıyı yere, yere göre ayarlamak çok daha zor olur. Şematiğini kapattım. Şimdilik burayı bir bütün ağaçlardan işte belli bir seviye yapmaya şu an gerek var mı? Önce bir ağaçları temizleyeyim. Çünkü ağaçları temizlemek çok zor olacak. Çünkü burası bayağı bildiğin koyu meşe ve huş ormanı. Burası biraz sıkıntı. Şurası çayır diye mi geçiyor? Oğlum bu nasıl bir yapı ya? Evet, Mido. <laughs> Burası çayır diye geçiyor. Neyse, o zaman kırmaya başlayayım.
Bütün bir alanın ağaçlarını kırma işi bitti. Şunları da zemini belirlediğim zaman kıracağım. Şu anlık kırmadım, ellemedim oraya. Ee, büyük ihtimal şöyle olacak. Ana zemini şurayı büyük ihtimal artık baz alacağım. Buradan geri kalan bütün toprakları kıracağım. Toprak olmayan yerleri, taş olan yerleri de toprak yapacağım falan filan. Bayağı uzun bir işim var burada. Bütün bir alanı düzeltme ve temizleme işi bitti. Şu boşlukları kapatmayacağım çünkü yapıyı direkt üzerine yapacağım için bir de bunları kapataraktan zaman kaybetmek istemiyorum. Yapı şu anda buraya oturuyor. Sadece şöyle bir sıkıntı var. Şurada ufak tefek boşluklar oluyor ve şu yaptığım düzlüklerde yapı birazcık taşıyor. Onları yap- yapım esnasında toparlayacağım, düzelteceğim. Bazı yerleri de kafama göre naturalleştireceğim. Şu anlık böyle. Şimdi geldik en sıkıntılı yere. Asıl en büyük sıkıntı burası. yüz yirmi dört bin blok toplayacağız. yirmi dört bin podzol. Yani beni zorlayabilecek her şey galiba burada. Özellikle şu kırmızı kumları falan toplamamız gerekecek. Hatta bayağı toplamam gerekecek. Bir yirmi bin de herhalde bunu toplayacağız gibi duruyor. Sonra kerpiçler kolay, dama taşları kolay. Yani bayağı bir eşya gerekiyor. yüz yirmi dört bin blok gerekiyor buraya. Hatta daha fazlası gerekiyor ki etrafını daha güzel hale getirmek için. Uzun uğraşlar sonucu bütün malzemeleri topladım. Şu an gördüğünüz gibi bütün malzemeler hazır. Bu malzemeleri büyük ihtimal bu videodan iki üç gün önce yapmış olduğumuz iki yayında sizlerle beraber toplamıştık. Şu an bütün malzemeler hazır. O zaman build'in yapılışına geçelim. Çok uzun bir macera, çok uzun bir maraton bekliyor beni. Build'i yaparken normalde elimde altı buçuk saatlik bir replay kaydı vardı. Maalesef ki bunun renderını alamıyorum. Her aldığımda oyun çöküyor. O yüzden bu replay'den sonra direkt bitmiş halini göreceksiniz. Bir türlü alamadım renderını.
Sonunda bütün bir alanı bitirmeyi başardım. Bu build'i bitirdikten sonra etrafını daha böyle güzelleştirdim. Artı olaraktan birkaç tane şöyle custom ağaçlar yaptım. Ön tarafı normalde şurada bitiyordu. Zaten hani biraz dikkatli bakılınca anlaşılıyor. Şurada bitiyor bu ana kısmı. Bu tarafları biraz uzattım. Yan taraftan böyle görünüyor. Arka tarafı birazcık boş kaldı açıkçası. Arka tarafına belki ilerleyen zamanda bir şeyler yapabilirim. Yan tarafında bak en çok uğraştığım yer yan tarafıydı. Çünkü burası boşluktu. Burayı bir daha kaplamam gerekiyordu. Bu şekilde yani elimden geldiğince doğal bir şekilde buraları full kapatmaya çalıştım. Şöyle direkt kuşbaşı, şöyle direkt kuş bakışı göstermek gerekirse böyle. Bence yani çok güzel oldu burası. Şahsen yani uğraştıklarım arasında en beğendiğim yer burası oldu benim. Yani ilk başta zorladı, evet. Bayağı bir zorladı. Ama sonucunda burayı bitirdim. İçini daha henüz yapmadım. İçini şimdi yapacağız. Yani neler yapacağız? Birkaç tane gerekli olan farmları yapacağız. Ve içerisine gerekli olan sistemleri falan kuracağız. O zaman yavaştan ilk sistemi yap, ilk farmı yapalım direkt o zaman. E, farmımız da şu olsun. Nether'dan gidelim, ruh kumu alalım. Yani bir odayı kapatacak kadar alsak bize yeter. Hatta evde vardır yüzde yüz. Sadece Nether Wart lazım. Bulmak zorunda kalmam. Direkt anladığınız üzere Nether Wart farmı yapacağım. Nether Wart mıydı? Wart mı? Öyle nasıl okunuyordu bilmiyorum ama öyle bir şeydi. Oyunda hiç kullanmadığım bir şey. Onun farmını yapacağım. Ruh kumumuz bayağı bir var mı? Toprak mı? Toprakmış ya. Galiba ruh kumu yok. Şunlar taş. Bu. Evet, ruh kumu yok. Neyse toplarız, o basit. Acaba o Nether Wart'tan var mı? Varsa şurada vardır. Çok güzel. Heh, şurada da varmış, tamam. Güzel güzel, altmış dört beş tane zamanda eke eke zaten bunlar çoğalırlar. Sadece gidip ruh kumu toplamamız gerekiyor. Hatta ruh kumu şurada e, bir şalkır bırakmıştım. Onun içinde varsa vardır. Yoksa artık dediğim gibi gidip toplamak zorundayız. Yatak var. Şalkır şurada bir yerdeydi galiba. Bir bakayım. Yok. Almışım şalkırı. O zaman toplayacağız.
Kolay bir şekilde şeker elde etmek için buraya manuel bir şeker kamışı farmı yapacağım. Biliyorum base'in orada otomatik bir farm var ama hani oraya git gel git gel yapmamak için buraya elimin altına küçük bir şey yapacağım hemen şimdi. Burası da tamam, artık buradan istediğim kadar şeker elde edebileceğim. Minecraft'ta iksir yapabileceğimiz bütün malzemelerin hepsini buraya koydum ama içlerini hiç boş, yani buraları dolduracağız şimdi. İlk olarak kızıl taştan başlıyoruz. Bu iki türlü bulunuyor. Köylerden trade alabiliyoruz ve madenden bulabiliyoruz. Şimdi sandığın hepsini doldurmayacağım ama birkaç tane buraya bir getirelim. Şuraya koyayım. Şimdi ikincisi barut. Bunlar da bildiğimiz creeper'lardan çıkıyor. Şurada bir creeper farmımız vardı. Oradan getireyim. Bakalım. Oğlum burada hiç A F K kalmıyorum. Her geldiğimde neredeyse yine bu kadar barut oluyor. Yani burada A F K kalsam büyük ihtimal bayağı bir barutumuz olacak. Şuradan atlayalım ya. Abi şurası çok güzel oldu ya. Minecraft'ta turuncuların olduğu bir biyom yok ki, böyle ağaçların olduğu. Bayağı güzel oldu burası ya. Şurada bayağı bir şalkır var da içlerini boşaltmaya şahsen üşeniyorum şu anda. Bayağı bir içlerinde malzeme var. Hepsi karıştı artık birbirlerine. Onları bir zaman düzenleyeceğim. Koyalım şuraya. Şimdi iksirleri güçlendirmek için bize ışık taşı lazım. Bunu da Nether'daki tavan kısımlardan veya dağların tepelerinden bulabiliyoruz. İstersek köylerden de galiba trade yaparak alabiliyorduk veya satıyor muyduk? İkisinden biriydi. Mesela hemen burada tepede kolayca alabileceğim bir yerde spawn olmuş. Normalde bunlar şöyle normal işte Nether düzeyinde şuralarda falan spawn olurlar ama şansınızda böyle biraz ararsanız hemen tepelerde çok kolay bir şekilde bulabilirsiniz. Bunlar da tamam. Şimdi sıçrama iksiri yapmak için bize tavşan ayağı gerekiyor. Bunu elde etmek için etrafta birkaç tane tavşan kesmemiz gerekiyor. Ben tavşanları çöl biyomunda kesmeyi daha doğru buluyorum. Çünkü orada hani her yer bembeyaz olduğu için genelde spawn olmuyor veya işte bildiğimiz bu inek koyunlar spawn olmadığı için sadece tavşan spawn oluyor ve çok rahat bir şekilde bulabiliyoruz. Mesela hemen burada bir suda, bir de burada hemen iki tane bulduk. Ama biraz yakalaması bunların zor. Suya düştükleri zaman çok daha kolay oldu. Bunlar niye düşmedi tavşan bacağı? Şundan mı düşüyordu? Oğlum bir dur yerinde ya. Bu yavru mu lan? Yavruları da anlaşılmıyor ki, hep küçükler. Evet, bir onuncu da sonunda çıkartmaya başardım. Bir on tane kesmem gerekiyordu. Yani çıkması çok zor. Ben de şu an ganimet kılıcı olmasına rağmen mesela şunu da deneyeyim, çıkmayacak. Son bir kez. Oğlum gel buraya. Heh, yok çıkmadı. Yani böyle böyle toplanabiliyor bu ama ben şu an cidden bununla uğraşmak istemiyorum. Çünkü hem öldürmesi zor hem de yani etrafta öyle çıkıyor ama az çıkıyor. Sıçrama iksiri için gerekli olan da tamam, yani bundan daha fazla lazım ama şu an bu yeterli. Şimdi zayıflık iksiri lazım. Bunu galiba köylere satıyoruz, alamıyoruz diye biliyorum. Bir de tüccar köylüden bunu direkt alabiliyoruz diye biliyorum. Şimdi bunu almamız için bize örümcek lazım. Etrafta yani akşam olması gerekiyor örümcek spawn olması için. Onun yerine evde varsa direkt evde olandan yapacağım. Burada hem dokuz tane bir de otuz yedi altmış dört tane varmış. Şunu mayalı yapıp şunu mayalı yapabilmemiz için bize şeker lazım. Şekeri de hemen şuradan bir alayım. Şöyle buradan bayağı bir alalım çünkü oraya koymamız gerekecek. Buraya tıklayıp bunu şeker yapıp buradan da bunu dönüştürüp bir dakika Şöyle değil miydi? Aa, bir şey daha lazım. Ha, mantar lazım galiba bir de. Mantarı da en kolay şekilde böyle bedrock'ın üstünde buralardan toplayarak elde edebiliriz. Evet, şu an yapabiliyorum. Zayıflık iksiri için mayalı örümcek gözü, zehir iksiri için normal örümcek gözü, hız iksiri için de şeker lazım. Sıradaki güç iksiri. Bunun için de bize blaze tozu lazım. Bunları en kolay şekilde yani tek bir yerden toplayabiliyoruz zaten. Nether kalesindeki spawnlardan toplayabiliriz ama büyük ihtimal benim base'te varsa hiç toplamakla uğraşmak istemiyorum şu anda. Evet, maalesef gidip toplayacağız. Base'te yokmuş. Eğer bunlardan düşen çubukları daha hızlı ve daha kolay bir şekilde toplamak istiyorsanız elinizde ganimet olması yeterli olacaktır. Mesela bir taneden iki tane geldi. Bundan oha dört tane geldi. İlk kez dört tane geldiğini görüyorum. Bundan da iki tane geldi. Böyle böyle çok daha fazla toplayabilirsiniz. Güç iksiri için gerekli olan blaze tozları da tamam. Şimdi iyileştirme iksiri lazım. Bunun için de parıldayan neydi lan bu? Parlayan karpuz dilimiymiş. Bu lazım. Bunu yapabilmek için çok kolay bir şekilde karpuz dilimini ortaya ve etrafını altın parçalarıyla dönüyoruz ve bu şekilde parlayan karpuz dilimi elde edebiliyoruz. Bunları bir de burçlardaki sandıklardan elde edebiliyoruz diye biliyorum. Başka nereden elde ediliyor tam olarak bilmiyorum. Şimdi ise anda sağlık iksiri için bize gaz gözyaşı lazım. Bunu da gidip Nether'daki Ruhkum Vadisi'nden, özellikle Ruhkum Vadisi'ne gidersek çok daha verimli olur. Oradan gaz gözyaşını böyle uçarak öldür öldüre toplayacağım. Burada hemen bir tane spawn oldu. Lan çek etmedi. Şöyle dikkat edelim de lava denk gelmesin. Heh, aldık. Bunda da aynı şekilde ganimetiniz ne kadar fazla olursa o kadar fazla gaz gözyaşı düşer. Ben maksimum dört tane düşürebildim bundan. Aa, nereden? Şuradaymış. Bunu da öldüreyim. Hayır. Düştü, öldü. Gitti. Belki de orada üç tane falan vardı. Neyse. Anında sağlık için gerekli olan gaz gözyaşı da tamam, yani bu kadar ilerleyen zamanda yine gerekirse toplarım. Şimdi ateş direnci iksiri lazım bize. Magma küpü lazım. Zaten magma küpü farmımız vardı. Hemen gideyim oradan alayım. Ee, burada hiç kalmamış. Neyse o zaman dur. Şuraya hemen çıkayım. Birazcık A F K kalayım. Bir yarım saat kaldım. Aa doğru. Abi üretici var burada. O zaman e, şöyle yapacağız. Bir saniye üretici kıracağım. Yani yarım saat boşa A F K kaldım ya. Ateş direnci için gerekli olan magma küpleri de artık tamam. Şimdi ise su altında nefes alma iksiri için kirpi balığı tutmamız gerekiyor. Yakınlarda zaten bayağı büyük bir okyanus vardı. Oradan çok kolay bir şekilde toplarız. Burada zaten zamandan kalma bayağı bir kovamız ve balıklar var. Balıklara ihtiyacımız yok ama kovalar işimize yarayacak. Şu kadar tutsam yeterli olacaktır. Şimdi etrafta uzun bir gezinti bekliyor. Neyse ki burada denizin kalbi var. Bize sınırsız bu oluğun gücü dediğimiz şeyden verecek. Şimdi arama zamanı. Abi bir saniye, doğru doğru bizim kovalara ihtiyacımız yoktu. Bu kirpi balığının tutulmuş haline değil, daha öldürülmüş haline ihtiyacımız var. Yani öldürdükten sonra envanterimize düşmüş haline ihtiyacımız var. Şuralarda bir yerde vardır ya. beş dakika falan oldu. Etrafta hiç tutamadım. Yani en iyisi bence burada beklemek. Arada bir uçup gidip çankları inlemek daha mantıklı. Çünkü alttaki aksolotlar burada spawn olan her şeyi öldürecekleri için böyle daha rahat toplayacağım. Su altına nefes alma iksiri için de gerekli olan malzeme hazır. Yani şu anda on tane toplayabildim. Gece görüşü iksiri için bize altın havuç lazım. Yapımında altın, yani altın nuggetlar ve havuç gerekiyor. En iyisi bunu köyden satın almak daha mantıklı ama ben gidip yapacağım. Craft'ı da aynı parlayan karpuz gibi etrafına altın, ortaya da havuç, bu şekilde yapılıyor. Bunlar da tamam. Şimdi ise yapımı en uzun süren yavaşlık veya direnç iksiri yapabilmek için kaplumbağa kaskı gerekiyor. Bunu yapmak neden çok zor? Çünkü ya zor değil de biraz uğraştırıyor. Öncelikle deniz otuna ihtiyacımız var ve iki tane kaplumbağaya ihtiyacımız var. Deniz otunu yani her yer, herhangi bir yerde galiba bulabiliyoruz diye biliyorum. Şuradan toplayalım birkaç tane çünkü bize bayağı bir lazım olacak. Kaplumbağaları ise sahillerde buluyoruz. Bu şekilde etrafta biraz dolanmamız gerekiyor. Araba yakınlardakilerin hepsi kaybolmuş olabilir. Çünkü buralarda çok gezdiğim için silinmiştir. Bulduğumuz bu kaplumbağaları çiftleştiriyoruz. Ardından buraya bıraktıkları bu yumurtalardan kaplumbağaların çıkmasını bekliyoruz. Tam bir saattir bekliyorum. Artık beklemek istemiyorum çünkü galiba bunlar bu şekilde çıkmıyor. Yani bu şekilde buradan kabuk elde edip onunla direnç veya yavaşlıkta herhalde yavaşlık iksiri yapabiliyoruz. Şimdi ise yavaş düşüş iksiri için hayali zar gerekiyor. Onun için akşam olması lazım ve birkaç gün böyle galiba dört beş gün falan herhalde üst üste uyumamam lazım. Bu da çok uzun sürecek bir şey. Yaklaşık bir saat iki saat sadece beklemem gerekiyor. Hani video içerisinde spawn olursa uğraşırız. Şu an bunda uğraşamayacağım. Şimdi e- enfeksiyon iksirleri, dokunma iksiri, sızma ve rüzgar dolu iksir için bunlar yeni geldi. Bu malzemeler gerekiyor. Hepsini şimdi teker teker toplayacağız. Bunlar en sevdiklerim aralarında. Çünkü bunlarla hem farmlar yapılabiliyor hem de birkaç tane böyle işte gökyüzüne uçmak falan filan o tür şeyleri yapabiliyoruz bir anda. Şimdi enfeksiyon iksiri için taş gerekiyormuş. Hemen alayım evden. Çok basit. Taş da tamam. Şimdi bu ağ'ı böyle toplamamız için galiba ipeksi dokunuş bize yetiyordu. Nereden toplayalım? Mineshaft'te olur. End portalın olduğu yerde olur. Mineshaft'tan toplayalım ya, daha yakındır. Deneyelim bakalım olacak mı? Yani benim bildiğim ipeksi ile bu oluyor. Bayağı uzun sürecek bu. Oğlum hadi. Ya bir saat uğraştım, bir saat çıkmadı mı? Neyse şu makasa bir de ipeksi basalım. Galiba makasa ipeksiyi boşa basmış olabilirim. Hani ipeksisiz de veriyor diye hatırlıyorum ama ben yine de işimi garantiye aldım ya. Çünkü makas ipeksi görevi görmüyor muydu bu oyunda? Neyse ya. Boşa bastıca. Boşa bastıca. Aa, konuşamıyorum oğlum bugün. Dokuma iksiri içinde örümcek ağları tamam. Şimdi iki tane elinde olan ve bulması kolay olan malzeme. Öncelikle sızma iksiri için balçık toplamamız gerekiyor. Balçık bloğu yapmamız gerekiyor. Hemen şurada bizim farmımız vardı. Oradan birazcık balçık alayım. Evet, balçıklar burada. Ya burayı taşımadım çünkü ihtiyacım oldukça gelip buradan alıyorum. Yani bunları ben taşımaya kalksam büyük ihtimal bir beş altı tane şalkır gerekecek buraya ama oğlum hala geliyor baksana ya. Bu farm, bu farm aşırı verimli ya. Bu farm yaptığım en iyi farmlardan biri. Bir de artı olarak gelip buradan X P de kasabiliyoruz şu zırh standına vurdukça. Aşırı aşırı verimli oluyor. Yani X P de şöyle biraz burada beklememiz gerekiyor ya da envanterimize düşüyor şuradan. Onu biraz dikkat edersek on numara farm. Tamamdır. Şöyle öncelikle bir crafting table gerekiyor. Buradan balçık bloğu yapıyoruz. Ardından buraya koysak ya yirmi sekiz tane yeter ya. İlerleyen zamanda bir sürü balçığımız olduğu için sınırsız bir şekilde bunları yapabiliriz. Şimdi rüzgar dolu iksir yapabilmemiz için bize esinti çubuğu gerekiyor. Evde zaten bayağı bir vardı. Bunu farmında yapmıştık. Ama evde varsa bir daha farmını ziyaret etmek istemiyorum. Evet, kırk tane varmış. kırk tane bize bayağı götürür. Daha bunun hepsini koyalım çünkü esinti hani iyi oluyor. Güzel bir iksir.
Bunu buraya da koyduk mu artık iksirleri yapabilmek için buradaki her şey hazır. Sadece buraya iksir standı getireceğim ve kazan getireceğim. İksirle alakalı her şey bence bu kadar. Yani oyunda baktım bunlarla iksir yapılıyor veya başka bir şekilde başka bir yerlerle iksir yapılmıyor. Yani birkaç tane işte şunun şununla me-, sallıyorum mesela bunun güç iksirine mesela örümcek gözü gibi bir şey koyduğumuz zaman başka bir iksir oluyor. Onları falan detayları var da o kadar detaya girmeyeceğim bu videoda. Hem alanı yapmak hem düz... Öncelikle alanı yapmak zaten çok uzun sürdü. Ardından buradaki birkaç şeyde özellikle de şu kabuğu gereksiz bir buçuk bir saat beklediğim için zamanım bayağı bir öldü. O zaman dostlar bu videoyu burada bitirelim. Bence burası çok çok güzel oldu burası. Yani yaptığım build'ler arasında bence en iyisiydi. Bunun gibi bölgeler, bunun gibi build'ler yapmayı bu seride planlıyorum hep. Bırakmayacağım. Bayağı bir ömrümü yemiş olsa da güzel oluyor. O zaman bu videoyu bitirelim. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.